Unutulmaz yedi Şampiyonlar Ligi finali. Hepimizin bu sene umutla beklediği ve ülkemizde gerçekleşecek Şampiyonlar Ligi finali maalesef Porto'nun Estadio do Dragao stadında oynanacağı resmi olarak açıklandı. Final geçtiğimiz yılda Türkiye'de oynanacaktı. Ancak pandemi koşulları nedeniyle Portekiz'in Lizbon kentinde bulunan Estadio da Luz'da yapılmıştı. Manchester City ile Chelsea'nin finale kalmasının ardından İngiliz hükümetinin seyahat konusunda aldığı kararlar planları değiştirdi. UEFA, finalin Türkiye'den Portekiz'e taşıma gerekçesi olarak Covid on dokuz hususunda Türkiye'nin İngiltere tarafından kırmızı listede bulunmasını gösterdi. Sizler için bu efsane turnuvanın en güzel yedi finalini derledik. Her ne kadar iki senedir ev sahipliği elimizden kayıp gitse de listede çok tanıdık bir final de var. Milan dört, Barcelona sıfır, bin dokuz yüz doksan dört Atina. Bu maç iki binli yıllarda oynansa listenin daha üst sıralarında yer bulabilirdi. Biraz geçmişte kalsa da Şampiyonlar Ligi finalleri arasında en şok skorla biten maçlardan bir tanesi olduğu kesin. Johan Cruyff yönetimindeki dönemin efsane Barcelona'sı Capello'nun Milan'ı ile karşılaşıyordu. Maç öncesi neredeyse kimse Milan'a şans tanımamasına rağmen İtalyan ekibi Barcelona'yı adeta sahadan siliyordu. Ajax sıfır, Milan sıfır, bin dokuz yüz doksan beş. Futbol severler bin dokuz yüz doksan beşte Şampiyonlar Ligi'ni kazanan en genç kadroya şahit oluyordu. Bu kadroda yer alan futbolcuların çoğu ilerleyen yıllarda Avrupa futboluna damga vuracaktı. Ajax, bir önceki sezonun şampiyonu Milan'ı on sekiz yaşındaki Patrick Kluivert'ın uzatmalarda gelen golüyle bir sıfır mağlup ediyordu. Real Madrid iki, Bayer Leverkusen bir, iki bin iki. Zidane'lı, Figo'lu, Roberto Carlos'lu Real Madrid, Ballack'lı, Yıldıray Baştürk'lü Bayer Leverkusen'le karşılaşıyordu. Finale ise Roberto Carlos'un muhteşem ortasına Zidane'ın efsane volesi damga vuruyordu. Borussia Dortmund üç, Juventus bir, bin dokuz yüz doksan yedi. Juventus'un çok ağır favori olduğu maçın kazananı Dortmund'tu. Juve neden mi ağır favoriydi? Çünkü üst üste üçüncü finallerini oynuyorlardı ve o dönem Avrupa'nın en dominant takımı onlardı. Fakat Dortmund, rakip topraklar olan Münih'te muhteşem bir galibiyete imza atarak Devler Ligi tarihinin en büyük sürprizlerinden birini gerçekleştirmeyi başardı. Real Madrid dört, Atletico Madrid bir, iki bin on dört. Sadece iki dakika. Atletico Madrid'in direnmesi gereken süre sadece iki dakikaydı.
Fakat Sergio Ramos son saniyelerde attığı kafa golüyle maçı bir birlik normal süre sonucunda uzatmaya götürdü. Bu noktada hem psikolojik hem de fiziken tükenen Atletico uzatmalarda rakibinden üç gol daha yedi. Real Avrupa'da onuncu şampiyonluğunu tattı. Real daha sonra da iki şampiyonluk daha yaşadı. Bu finalden birkaç gün önce Camp Nou'da Barcelona'dan şampiyonluk koparan Atletico direnebilseydi tarihin akışı değişebilirdi. Manchester United iki, Bayern Münih bir, bin dokuz yüz doksan dokuz. Camp Nou'daki finalde Bayern Münih tam seksen dört dakika boyunca üstündü. Artık duraklama dakikaları oynanıyordu. Alex Ferguson kaleci Schmeichel'ı da köşe atışında rakip ceza sahasına gönderdi. Danimarkalı kalecinin de katkısıyla yaşanan karambolde Sheringham golü attı ve skor bir bir oldu. Bayern şoku atlatamamışken kornerden bir gol daha yedi. Bu defa Solksjaer altı pas içinde yaptığı dokunuşla topu filelere yolladı. Bir mucize Almanların çaresiz bakışları arasında gerçekleşmişti. O maçtan geriye Bayern'in savunma oyuncusu Kuffour'un sahayı yumruklaması kaldı. Milan üç, Liverpool üç, iki bin beş. Liverpool taraftarlarının en sevdiği şehir İstanbul. Tabii ki Liverpool'dan sonra. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan Türkiye'deki ilk Avrupa finali öyle bir maça sahne oldu ki hiçbir zaman hafızalardan silinmeyecek. Milan ilk yarıda üç sıfır öndeydi. İki takım kadrosu arasında uçurum vardı ve artık İtalyanların farkı ne kadar açacağı konuşuluyordu. Ama Merseyside ekibi ikinci yarıda tarihe geçecek bir geri dönüş imza atarak on beş dakikada skoru üç üç yaptı. Penaltı atışlarında rakibini deviren Steven Gerrard önderliğindeki Liverpool, kulüp tarihindeki beşinci kupa bir zaferini birçok insana göre turnuva tarihinin en iyi finalinin ardından coşkulu bir şekilde yaşadı.